Bu videoda size İstinye Park'ta nasıl bir takipçimle karşılaştığımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Benim için çok farklı bir andı. Şöyle anlatayım. İstinye Park'a gitmiştik 19 Mayıs günü ve daha sonra çıkıyoruz işte, gösterileri falan izledik. Neyse, tam İstinye'ye çıkış kapısına doğru gidiyoruz ve biri beni durdurdu. Ben zannettim bana bir şey soracak, bir yeri soracak, bir mağazayı soracak falan zannediyorum. Annemle abim de yanımdaydı. Annem dedi biri sana sesleniyor falan. Arkadaşlar biri durdu. Çok tatlı güzel bir kız, bilmiyorum izliyorsan. Selam tekrardan. Ve sen Fikret misin dedi. Ben seni takip ediyorum, tanıyorum falan dedi. Aa dedim, gerçekten şaşırdım çünkü ilk defa böyle bir takipçimle karşılaştım. Ve arkadaşlar bana dedi size beğenirsiniz. Bir fotoğraf çekilebiliriz. Ben dedim ne? Gerçekten çok şok oldum. O an nasıl davrandım ama böyle bir anımdı. İlk defa bir takipçimle bir de İstinye Park gibi bir yerde karşılaştım. Çok böyle değişik tatlı bir andı. Ben de bayağı heyecanlandım. Yanıma gelen kişi de biraz heyecanlıydı. Bunu anlatmak istedim. Size günlerden beri anlatacağım. Ancak fırsat oldu. Ama fotoğrafı paylaşmamıştım. Bilmiyorum, belki ben söylemedim diye de olabilir. Umarım birçoğunuzla bir yerlerde tanışırız, karşılaşırız. Çok farklı bir anda gerçekten çok tatlıydı benim yanıma gelmesi, fotoğraf çekilmek istemesi. Ve başkalarına hep duyardım böyle şeyleri. Çok hoşuma gitmişti ve YouTube kanalımı açalı 5 yıl olmuştu arkadaşlar. Geçtiğimiz pazartesi. Böyle bir günde karşılaşmak gerçekten çok farklı oldu yani. Sizinle de paylaşmak istedim.